Gıda okuryazarlığını konuşacağız. Gıda denetimleri Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı beş bin dokuz yüz doksan altı sayılı Veteriner Hizmetleri, Bitki Sağlığı, Gıda ve Yem Kanunu kapsamında ve buna bağlı alt mevzuatlar kapsamında denetimleri gerçekleştirilmektedir. Bu denetimler sırasında nelere dikkat edilir? Tüketiciler ürün alırken nelere dikkat edilmelidir? Üreticinin eğer bu hayvansal ürünse, onay kapsamındaysa onay numarası mutlaka olmalıdır. Firmanın üretim yerinin, e, ünvanı ve adresi mutlaka yazmalıdır. Ürün bir alerjense burada gördüğünüz gibi alerjen, e, uyarısı olmak zorunda olan ürünler vardır. E, bunlardan bir tanesi de yine yumurta ve yumurta ürünleridir, süt ve süt ürünleridir. Toplam on dört tane alerjen, e, ürünümüz vardır. Kalın puntoyla yazılma şartı vardır. Tüketici ise buna hassasiyeti varsa, e, etiketi okurken, e, buna mutlaka dikkat etmelidir. Net miktar yazmak zorundadır. Gıda okuryazarlığında, e, son tüketim tarihine dikkat etmek önemlidir. Son tüketim tarihi yaklaşan ürünün, e, dolapta uzun süre muhafaza edilmemesi, doğrudan tüketime, e, geçilmesi konusunda tüketicilerimizi uyarıyoruz. Son zamanlarda malumunuz olduğu üzere işte tavuk etinden dolayı zehirlenmeler olduğu konuşulmakta ve ta-, tavuk etine, özellikle kanatlı etine karşı toplumda bir ön yargı oluşmakta. Fakat, e, biz veteriner hekimler olarak bunun güvenle tüketebileceğini söylüyoruz. Tavuk eti güvenlidir. Üretim aşamasından, yetiştiricilik aşamasından kes-, kesimhane sürecine kadar, sonrasında parçalama süreci ve burada perakende satışı sürecine kadar ki tüm aşamalarında veteriner hekim kontrolü vardır. Ürün etiketsizse, ambalajsızsa tüketimi risklidir. Kontrol dışı bir kesim olma ihtimali vardır. Hormon kullanımı kanunen zaten yasaktır. Bu süreç yani yetiştiricilik aşaması, kesim aşaması, parçalama süreci, dağıtımı ve perakende e, işletmelerin reyonlarındaki tüm aşamaları bakanlığımız nezdinde resmi veteriner hekimler tarafından denetlenmekte ve kontrol edilmektedir. Sadece dikkat etmeleri gereken husus almış oldukları ürünün muhafaza şartlarına dikkat etmeleri, soğuk zinciri kırmamalarıdır. Ürünü aldıktan sonra tavuk eti gibi, süt gibi ürünleri aldıktan sonra doğrudan eve gidip soğuk zinciri kırmamak adına dolaplarına koymaları gerekir. Vatandaşlar bazen ne yapıyor? Yanlış bir şekilde işte buradan tavuğu, sütü alıyor. Sonra semt pazarına gidip alışveriş yapıyor. Aradan birkaç saat geçiyor. Bozulma riski artıyor. Sonrasında yanlış muhafaza ve yanlış pişirme gibi uygulamalardan sonra tabii zehirlenme ihtimali söz konusu olabilmekte.